Arkadaşlar hepinize merhabalar, günaydınlar diliyorum sevgili takipçilerim. Son burcumuz olan Balık burcunu bakmaya başlayacağız. Temmuz ayı genel fal yorumu arkadaşlar. Daha sonrasında yarın çekilişimiz var. Sabah başlayıp akşamüstü 4 gibi sona erecek arkadaşlar. O çektiğim videonun altına katılmak isteyenler isimlerini yazacak. 3 kişiyi seçeceğim ve Instagram hesabı üzerinden o 3 kişiye özel fal bakacağım arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmanız şart bunun için. Hepinize ayrı ayrı desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hep kalplerimiz bir. Ona inanın. İnşallah bugün de Balık Burcu için çok güzel şeyler çıkacak arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden Balık Burcu'na başlayalım. Şöyle Balık Burcumuzun kahve falı fincanımızın içi arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kocaman bir balığımız var arkadaşlar. Bir balina sanki hanenizin üstüne oturmuş. Altında da bunun arkadaşlar ellerini kollarını açmış biri bekliyor ve bunun karşısında da hamile gebe bir kadın var arkadaşlar. Daha önce boynu bükükmüş bir kadının. Etrafında hep hamile haberleri aldığında içten içe üzülen bir kadın. Fakat en kısa sürede bu bir hamile haberinle ailesinin içini, eşini ve annesini babasını, bu bebek bekleyen herkesi çok mutlu edecek bir haberi olacak arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Şöyle kısa kısa yollarınız çıkmış arkadaşlar. Fakat tam şurada fincanın içinde göstereyim gözünüzü. Hanenizin içinde kocaman bir göz var arkadaşlar. Bu göz ne yapsanız da ne etseniz de arkadaşlar gitmek bilmiyor hanenizin üstünden. Falcılara çok gitmişsiniz. Yani büyücülere. Büyücü dediğim işte hani bu muskaları bozan, büyüyü bozan kişilere. Bu ailenizin üzerindeki göz gitmiyor arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi özel hayatınızı, aile hayatınızı etrafta anlattığınız zaman otomatikman ailenizin içine nazar değiyor. Çünkü sizin yaşantınıza özenen insanlar olabilir. Sizin yaşamınıza gıptayla bakan insanlar olabilir. Bunları anlatınca muhtemelen göze geliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen ailenizin ve kendinizin özel yaşantınızı dışarıda arkadaşlarınıza anlatmayın. Çünkü özendirici olduğunuz zaman bu fazlasıyla göze gelir arkadaşlar. Bunun olmaması için kendi içinizde yaşamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle baktığımız zaman bir artı işareti çıkmış arkadaşlar. Bu geçtiğimiz günlerde bir kişiye haksızlık ettiğinizi düşünmüşsünüz. Ve kendinizi onu affettirme çabası içine girmişsiniz. Aslında gerçekten de o kişinin çok kalbini kırmışsınız. Aslında çok sebepsiz yere bir tartışma çıkmış aranızda. Ve buna da iki kişi şahit olmuş. Fakat o iki kişi de ortada kalmış. Çünkü Hem sizinle hem de karşıdaki o küs olduğunuz kişiyle bunlar da arkadaş. Bir ortada kalmışlar. Orta yolda bulmak istiyorlar aslında. Sizin de kalbiniz, vicdanınız bu aralar sızlıyor bu konuyla ilgili. Çünkü haksızlık ettiğinizi düşünüyorsunuz. Biraz fazla üstüne gitmişsiniz. Zaten o kişi de şu anda çok üzgün arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Uzun, geniş bir yolunuz var. Aynı yoldan hem gideceksiniz hem aynı yoldan geri döneceksiniz. Yani oranın başka girişi çıkışı yok arkadaşlar. Öyle bir yere gideceksiniz. Yani hani şuradan döneyim de oraya da çıkar diye bir şey yok. Aynı yoldan gidip aynı yoldan geri dönmek zorundasınız. Geniş bir yol ve bunun altı tertemiz. Sanki böyle deniz kenarı, göl olan bir yer diye düşünüyorum. Etrafında böyle küçük küçük masalar var. Piknik yapabileceğiniz tarzda bir yer. Buraya gittikten sonra orada da ellerini kollarını açmış bekleyen bir kadın var. Muhtemelen bu bekar balıklar sevgililerinle ya da nişanlılarınla birlikte görüşecekleri bir yer diye tahmin edebiliyorum. Bunun arkasında da, bu kadının arkasında da iki kişi var. Bunlar da gelmişler. Fakat siz onların oraya gelmesini beklemiyor musunuz? Biraz şaşırıyorsunuz ama gün içerisinde o gün çok mutlu geçecek. Sizin için eğlenceli geçecek arkadaşlar. Sanki burada öyle bir şey çıkmış ki bir adam var hanenizin içinde, ya baston değneği kullanıyor arkadaşlar ya da bacağında yani bu şeker hastalığından dolayı kesilen hani bacaklar var ya dizlerden itibaren. Öyle bir adam çıkmış, baston değneği kullanıyor. Bunun üstünde de başka bir adam çıkmış hanenizin içinde. Bu adam çok kavgacı bir yapıya sahip. Sürekli hanede el kaldırıyor birisine ya da birilerine. Kavgasından dolayı bıkmışsınız, usanmışsınız resmen. Bunun önünde de çok şeyler yaşamış, çok karanlık şeyler yaşamış. Bunun önü de karanlık, arkası da karanlık bu kişinin. Sıkıntıya çok uğruyorsunuz bunun yüzünden. Yani bu kişi yüzünden sizi de aynı kefeye koyan insanlar oluyor. Bundan çok rahatsızlık duyuyorsunuz. Fakat bu kişi ailenizin içinde olduğu sürece arkadaşlar siz onun gibisiniz, işte onun gibi olacaksınız diye suçlanmaya devam edeceksiniz. Bekar olan balık burçları, H harfinde bir görüştüğünüz varsa, bir sevgiliniz var ise, şu anda evli olanlardan bahsetmiyorum. Bekar olan, nişanlı olan ya da sevgilisi olan birisi var ise H harfli bir kadın çıkmış arkadaşlar. H isminde ya da soyadında H harfi varsa bu resmen çok kötü bir hayvan gibi çıkmış burada. Boynuzları da var ve boynuzları birbirine dolanmış resmen. Eğer arkadaşlar sevdiğiniz kişi tarafından, nişanlınız tarafından sevgili balık burçları aldatıldığınızı düşünüyorsanız bunun arkasında Buna sevdiğiniz kişiyi buna teşvik eden iki kişi var. Aman yap işte, ne olursa olur, duymaz o. Ya da ne bileyim ben, olursa olur, olmazsa olmaz ya, salla gibisinden konuşan insanlar var. Sizi sevgiliniz olduğu halde başka kadın ya da başka erkeklere yönlendiriyorlar. Hem bu söylediğim hem balık erkekler için hem balık kadınlar için geçerli arkadaşlar. Sanki böyle yaparsınız da duymayacakmışsınız gibi sizi teşvik eden yanlış arkadaşlıklarınız var. Bunlardan tez zamanda uzak durun arkadaşlar. Eğer sevdiğiniz kişiyle aranız bu yüzden bozulursa karşı taraf sizi asla affetmez. Onu da söyleyeyim. Evli olan balık burçları. Hanenizde çalkantılı çalkantılı, bazen bir akarsu gibi temiz, bazen çamurlu bir su gibi kirli. Çok zamanlar geçirmişsiniz, çok zaman diliminden geçmişsiniz, çok sabretmişsiniz. Sabrın sonu selamet olmuş, ferah çıktım dediğin anda tekrar bir olay gündeme gelmiş. Şüpheci, siz de şüphecisiniz, sizin eşiniz de şüpheci. Sürekli birbirinizi kontrol etme hırsı var içinizde. Yani 2 saat bile duramıyorsunuz. Ya telefonla ya da bir şekilde kendinizi belli ediyorsunuz. İki taraf da bu durumdan sıkılmış. Siz de belki karşı taraf size öyle davrandığı için davranıyor olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Fakat bu gidişata bir son verin arkadaşlar. Çünkü bununla birlikte arkasından gelen sıkıntılar var. Eğer iki taraf da birbirini rahat bırakmazsa belli bir süre sıkıntılarınız kat ve kat artacak. Ve bir çıkmaz yola giriyorsunuz burada. Ve aileler de girse sizi kurtaramayacak ilişkinizi. O şekilde söyleyeyim. Çalışmak istiyorsunuz. Evli balık kadınları var ise çalışmak istiyorsunuz. Zaten çoluğunuz çocuğunuz büyümüş ya da çocuğunuz yoktur arkadaşlar. Çalışmak istiyorsunuz. Farklı bir ortamda çalışmak istiyorsunuz. Arkadaş ortamınızın genişlemesini, bu monotonlaşma, sıkılmış hayatınızdan bir nebze olsun birazcık ufak bir nefes almak istiyorsunuz. Bunun için 2-3 yere başvuru yapmışsınız arkadaşlar. İş başvurusu. Bunların bir tanesinden olumlu cevap gelecek. Bununla birlikte yola koyulup o iş yerine gideceksiniz arkadaşlar. Orada iki kişiyle görüşeceksiniz. İki kişiyle görüştükten sonra ben 10 gün içinde haber alacağınızı tahmin ediyorum bu iş yeriyle ilgili. Bir nebze de olsun kendinize biraz vakit ayırma fırsatınız olacak. Kendinizle böyle baş başa kalma, kendinizi önemseme gibi çok güzel şeyler yaşayacaksınız bu işle birlikte. Hem en azından eşinizle de biraz aranızdaki bu kuşkucu tavırlarınız biraz şey olur, son bulur arkadaşlar. İşinize biraz vakit ayırırsanız eğer evliliğinizi de sıkmamış, bunaltmamış olursunuz. Çünkü eğer balık burcunla evli bir erkek ya da kadın var ise Ne yapacağı belli olmaz. Çünkü ben de balık burcuyum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben de balık burcu kadınıyım. Fakat burcumun çoğu özelliğini taşımam. Fakat dediğim gibi de bitti mi de biter. Sıkıldı mı da insan, soğudu mu da asla geriye dönüşü olmaz. Nettir yani, net. O yüzden herkes için hayırlısı olsun diyelim. Bir kuş arkadaşlar. Tam şurada göstereyim. Bir kuş kanatlarını açmış, hanenin üzerine doğru giriş yapacak. Fakat siz daha önce aynı konuyla ilgili iki tane güzel haber almışsınız. Çok sevinmişsiniz. Son beklediğiniz bir haber var. Bu da gelmek üzere fakat size gelmeden başka bir haneye daha uğruyor bu haber. O haneyle birlikte sizin iki hane oluyor arkadaşlar. Bu iki haneyi kapsayan bir arsadır. Bir tapuluk işiniz var. Bu tapuluk işiniz olmuş. Siz iki parça halinde bir para almışsınız ve bir para daha, son bir toplu para daha geliyor arkadaşlar ve bu iki haneyi kapsıyor. Para geldiği zaman da zaten ikiye bölünecek arkadaşlar. Ama bir nebze de olsun ufak tefek kırıntı borçlarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Allah'ın izniyle. Şöyle fincanımızı bitirdikten sonra canlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani hanenin içindeki göze bakın. Gerçekten çok büyük göz var hanenizin üstünde. Evliliğiniz kıskanılıyor. Anneye babaya olan saygınız kıskanıyor. Kardeşlerinize düşkünlüğünüz kıskanılıyor. Etrafınızda sizi kıskananlar dolu arkadaşlar. Çok kıskanılıyorsunuz ve gerçekten hanenizin üstünde kocaman bir göz çıkmış. Kocaman bir göz tepesine oturmuş bekliyor. Ufak tefek böyle sıkıntılar tabii ki duyuyorsunuz bu insanlarla ilgili. Bu da herkesin size gıptayla baktığı için oluyor arkadaşlar. Size özenmelerinden dolayı oluyor. Kendinizi ve ailenizi bol bol okuyun arkadaşlar. Okumaktan başka çareniz yok çünkü. Büyücüymüş, falmış, muskaymış, işte onu bozdurmaymış. Bunların hepsi fasafiso. Yani ben inanmıyorum, siz de inanmayın böyle şeylere. Bol bol okuyun. Hanenizi, kendinizi kötü gözlerden koruyun arkadaşlar. Zaten sıkıntıya bakar mısınız yani? Etrafta hep karanlık insanlar çıkmış. Etrafınız sarılı. Etrafınızı sarmışlar. Şu ortada da bu nazar hanenizin içinden çıkmasın diye bakar mısınız çizgiye? Hanenizin içinden çıkmasın diye çok uğraşan insanlar var. Sanki böyle siz böyle mutsuz olacaksınız da onlar kına yakacaklarmış gibi duruyor.
İşte ben de bazen kendimi sabredemeyip böyle sinirlenip <laughs> bazı şeyler ağzımdan kaçıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, gerçekten öyle bir çizgi çekmişler. Sağlı sollu insanlar etrafınızı kaplamış. Sanki bu kötü göz nazar evinizin içinden çıkmasın diye çok çaba sarf ediyorlar, uğraşıyorlar. İnşallah gözleri çıksın diyorum arkadaşlar. Kendileri ne düşünüyorsa Allah herkese 1000 katını versin. Öyle söyleyelim. Fakat sabrın sonu selamettir. Siz çok sabırlı insansınız. Bu sabrın sonuna da geldiğiniz zaman o zaman geçip karşılarına siz güleceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu sıkıntılar 2 hafta daha devam edecek. 2 hafta sonra ailenizi de kendinize bir rahatlamış, relax hissedeceksiniz. Allah'ın izniyle. Bunlar da olduktan sonra zaten çok büyük sıkıntılarınız yok atlatamayacağınız. Allah herkese atlatabileceği sıkıntılar versin zaten. Şimdilik balık burcumuz bu kadar arkadaşlar. Son burcumuzu da baktık. Yarın çekiliş var. Ondan sonra da sürprizler arka arkaya gelecek. Hepimiz takip edeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.